Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için tarot açılım yapıyoruz. Tarot açılımımız dokuz on beş Eylül haftası için olacak. Bakalım Kova burcu bu hafta senin neler bekleniyor? Bu hafta nasıl geçiyor? Evet, Kova burcu niyet ediyorum, yükselen Kova burcu niyet ediyorum, abonelerimi niyet ediyorum. Ve her izleyicilere şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Arkadaşlar sizden destek bekliyorum. Beğeni koyun, yorumlarınızı yazın, abone olun. Evet, şimdi Kova burcu bakalım dokuz on beş Eylül haftası nasıl geçiyor? Tılsım altısı, Tılsım prensi, kılıç üçlüsü, kupa prensi, kılıç ası, asa beşlisi, kupa altısı. Evet arkadaşlar, birinci kartımız tılsım altısı. Bu para finansal bir kart, maddiyat bir kartı. Bu ne demek? Bir para var. Bir para gelişi görüyorum. Ee, bu hafta için Kova burcu için bekliyor. Evet, bu para gelişi, bu kazandığınız para. Kazandığınız para bu maaşınız olabilir, ikramiyeniz olabilir, hatta bir ödül olabilir. Ya birileri için bu bir yardım. Yardım, destek bir yerden bir, bir konuda belki ya, e, yakınlarınıza ya da başka birileri yardım ihtiyacı olanlar varsa buradan gelecek olan yardımları görüyorum. Maddi durumlarınız iyiyse arkadaşlar, bu da siz yardım yapacaksınız. Hatta e, dediğim gibi bir küçük sadaka verirseniz e, bunu iyi olacak. Çünkü e, diyor ki kartlarımız, ne yaparsınız? İyilik bir bumerang ve imkanlarınız varsa özellikle bir çocuklarınıza, bak küçük enerji görüyorum burada, çocuklarınızı, ihtiyacı olan çocuklarınıza bir yardımda bulunmanız fayda olacak. Evet, dediğim gibi paradan para geliyor ama para gittiğini de görüyorum. Evet, Tılsım Prensi buradan belki dediğim gibi çoğulu çocuğunuza, çocuklar olanlar varsa harcıyor. Ya da başkalarına başka bir kılıç üçlüsü, bir eksikleri var, borçları var. Bundan dolayı paranız geldi ama geliyor ama gidiyor. Ee, Tılsım Prensi, buradan bir haber görüyorum arkadaşlar. İş ilgili haberler. İş ilgili, para ilgili haberler. Tekrar Tılsım Prensimiz bunu söyler. Bak elinizde bir e, tılsım tutuyorsunuz. Ne demek? Önemli bir haber, önemli bir e, bilgi alacaksınız finansal konularda. Bu ne demek? İş alakalı, para bir alakalı. Ve kılıç üçlüsü. Buradan görüyorum bak, bazı konularda biraz hayal kırıkları var arkadaşlar. Bir hayal kırıkları olabilir.
Ee, ve bu kart, bu hayal kırıklar, bu da tekrar bir haber arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü buradan bakarak birine tartışma olabilir. Bak en bak iş yerinde birinden tartışmalar olabilir. Bak bu konuya dikkat edin. Ee, ya da para konusunda birine bir tartışmalar olabilir. Biriler sana mesela e, bir konuda hayal kırıklığı uğratabilir. <coughs> Tekrar geliyorum Kupa Prens. Tekrar bir haber. Ama bu haber biraz e, romantik, e, romantik e, türünde bir haber. Ne demek? Bir sevdiğiniz varsa, yakınlarınız varsa bunları görüyorum. Bir telefon görüşmeleri, e, samimi bir telefon görüşmeleri, hatta birileri için belki aşk tarafları olabilir. Hatta birileri için bak kılıç üçlüsü bir geçmişinize dair birinde yakın insanlarda bir küstü küstüsünüz, ayrıldısınız, bir kavga yaşadıysanız o insanlar bu hafta tekrar sizle bir iletişime geçecek. Bak geçmişine dair buradan görüyorum. Buna göre konuş, kartlara göre konuşuyorum. Ee, bu da iletişime geçecek, size sevdiğini söyleyecek, belki özür dileyecek, belki pişman olduğunu söyleyebilirler bu hafta. Ve kılıç ası, e, bu kart güzel kart. Çok güzel bu kart. Bunu çok seviyorum artık. Çünkü hafta diyor ki bu hafta Kova burcu her şey net olacak. Bir karışıklığı yok. Bak e, her şey belli. Her şey net. Buradan bazı verileceğiniz kararlar, mantıklı kararlar. Bu kararlar biraz dediğim gibi keskin olabilir. Belki bir şey kestirip atmanız gerekir. Ama bunu bu, böyle e, bu durum sizin dediğim gibi hayırlı olacak. Kılıç ası tekrar bir iletişim gösterir kartı. İletişim, birine önemli bir görüşme, konuşma, telefon görüşmeler olabilir. Bu konular bak bir şey netleşeceksiniz, bir e, bir sorunuz varsa sorunları çözeceksiniz, sorunları sorunlarınızı açığı açığa kavuşturacaksınız. Ve özellikle asa beşlisi bir sınavlar geçmişinde Kova burcu bir sınava bir şey girdiyseniz bu hafta görüyorum bu sınav ilgili plan, puanlar alacaksınız. Bu sınav ilgili durumlarınız netleşecek. Sınav ilgili mulakat, mulakat. Bak bu kart rakip kartı arkadaşlar. Rakip kartı, e, karışıklı kartı. Bu rakip kartı ne demek? Sınav olabilir, başka bir mülakat olabilir, bir kura olabilir, bir ihale olabilir. Bu durumlarla ilgili bir netleşme görüyorum.
Ee, tekrar dedim Asla Beşlisi bu hafta dediğim gibi e, özellikle bak sevdiklerinize biraz anlaşmazlıklar olabilir arkadaşlar. Fikir ayrılığı, e, e, mesela çocuklar meseleler olabilir. E, ya da sevdiklerinize bir anlaşmazlıklar olabilir. Bak fikir fikir e, ayrımı düşeceksiniz. Demek ki bu hafta bazı şeyler ısrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Etrafındaki insanlar, özellikle yakın insanlar size farklı düşünüyorlarsa boş ver. Israr etme çünkü anlamazlar. Sadece kendini boşuna yıpratacaksın. Boşuna enerji harcayacaksın. Çünkü görüyorum etrafındaki insanlar, özellikle sevdikleri bu hafta anlatmak çok zor bir şey olacak. Ee, senden farklı düşünecekler. Senden seni desteklemeyecekler. Bazı konularda seni desteklemeyecekler ve bu haftada bu birine sevdiklerinize bir konuda konuşmak istiyorsa bu hafta uygun bir hafta değil size, öyle söyleyeyim. Bir e, orta yolu bulma zorlaşacaksınız. Evet, şimdi bakalım Kova burcu. Bakalım özel hayatınız, aşk, ilişki durumlarınız nedir bu hafta? Nasıl geçiyor dokuz on beş Eylül haftası? dokuz on beş Eylül haftası. Kova burcu aşk, ilişki. Aşk, ilişki buradan görüyorum. Oo. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bak buradan yıkılan kule ne demek? Bak kılıç altısı bir değişim ve bu değişim ne gibi olabilir? Değişim e, yıkım olabilir. Ne gibi değişimler? Yıkım olabilir. Ne demek? Bak kılıç üçlüsü buradan görüyorum. Bak bazı e, özellikle ilişkisi olanlar için bazı kelimeler dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta dediğim gibi kılıç alsın. Ee, birinde bak sorun yaşamak istemiyorsanız bu, bu bak özellikle sevdiklerinize dediğim gibi bir şey anlatmak, bak kavga tartışmala olabilir. Bunlara bir şey bu hafta bu konuda tartışmak, bu konuda hmm, orta yolu bulmak imkansız. Bak zorlamayın. Zorlayınca bak burada yıkım olabilir. Ne demek? Kriz çıkabilir. Özellikle özel hayatınıza dair. Ve Azize kartı. Ee, biraz bak bir konularda dedim sabırlı bak bu Azize kartı hareket değil kartı, bak iletişim kartı da değil. Dedim ki bu kart diyor ki bir sabırlı olmanız gerekiyor. Evet e, çok fazla bazı şeyler konuşmamak gerekiyor. Önce bak evet konuşmak istediğiniz bir konular varsa sevdiklerinize önce o konuda biraz araştırmak, düşünmeniz ihtiyacınız var. Bu hafta bak bu hafta bir şey yüzleşmeyin. Bir şey konuşmayın. Ve buradan görüyorum kılıç ası belki birler bir kararlar verecekler. Burada önemli bir kararlar. Bu birbirleri kararlar. Birler bu sizin verdiğiniz kararlar birler şok edebilir arkadaşlar.
Bir bakalım başka ne görünüyor özel hayatınıza dair. Kupa Kralı. Evet, Kupa Kralı görüyorum. Evet, dediğim gibi bu hafta özellikle bak Kupa Kralı bu bir samimi olduğunuz insan, bu, bu eşiniz, babiniz, kardeşiniz, sevgiliniz olabilir. Buradan görüyorum. Ee, bu hafta biraz kıskançlık yüzünde özellikle sorunlar olabilir ve ayrıca para ilgili bak para ilgili sorunlar olabilir. Maddiyat konularda sevdiklerinizle bir sıkıntılar yaşayabileceğinizi görüyorum. Ee, bu hafta öyle söyleyeyim, Kova burcu çok fazla özel hayatınıza dair bir hareket yok. Hatta bu hafta dediğim gibi bir söz verdiyseniz bir, birine o sözünüzü yerinize getir. Yoksa e, bu bunu bu yüzünde biraz sıkıntıların olabilir. Bak, sonra pişman olabileceğinizi söylüyorum. Ee, hareket göremiyorum dediğim gibi. Buluşmalar yok. Ee, öyle söylüyorsun. Geri dönü dedim ki biraz vereceğiniz kararları biraz aceleci kararlar vermeyin arkadaşlar. Aceleci kararlar vermeyin. Biraz düşünün. Önce bu karar vermeden önce özel hayatınıza dair bu Azize kartı kart diyor ki bir konuda düşünmeniz ihtiyacın var. Bak, hareket etmemeniz, bir şey yapmamak, yüzleşmemek, kararlar ve e, vermemek özel hayatınıza dair. Şimdi bakalım işleriniz, genelinde işlerinize. İşleriniz bu hafta hızlı ilerliyor. Hızlı bir iş, bak hareketli bir hafta ve işler alakalı bak kalp kırıklığı olabilir. Mesela patronu, şefin seni bu haftada bir eleştirebilirsin bak. Eleştirebilirsin bir e, seni bir konuda hatta bir azarlayabilir. Bu konuda dikkat edin. Kılıç Şövalyesi. Dediğim gibi bir sürü e, işler hızlı ilerleyecek ve burada e, dinamik e, şey girişimci nasıl diyeyim sana göstereceksin bak. Sen de hızlı hareket edeceksin. Ne demek? Pratiği göstereceksin. Zekanı göstereceksin. Mantıkla ilerleyeceksin. Çünkü bak başka türlü bir eksikler yapma ihtimalin var. Evet, buradan görüyorum ayrıca patronuyla ilgili bak bir haberleriniz var. Olabilir. Beklemediğiniz bak bazen beklemediğiniz bir olaylar olabilir. Özellikle adalet kartı, anladığınız gibi bir hata yaparsa bunun sonuçları katlanırsınız. Bunu unutmayın ki hata yapmaya çalışmayın. Ve buradan görüyorum adalet kartı var. Bir mahkemeniz bir şey varsa bu hafta alacağınız haberler biraz e, Bak bir değişim var mahkeme ilgili. Kova burcu bir değişimleri var, hareketler var ama buradan bir şey var. Ee, bir değişe değişti, belki bir şey yenilemek yapma gerekir. Bir şey sıfırdan yapmak gerekir. Çünkü yıkılan küle tekrar her şeyi yenilemeniz, bak özellikle bir yasal süreçleriniz bir konudan varsa, bak belgelere ilgili durumlarınız varsa buradan bir şey yenilemek gerekir. Çünkü sıfırdan yapmak gerekir. Durum görünüyor. Ee, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu hafta ne yapıyoruz? Alıp verme denge kuruyoruz. Ve bak biraz sadaka e, e, durumunuz yoksa bir sadaka veriyoruz. Bu da anladığım kadar. Demek ki kartlar öyle bir enerji veriyorsa bunu bir şey var. Sadaka vereceksiniz ve burada ha, görüyorum bu hafta bazı şeyler netleşecek. Sınavları, mülakatları, beklediğiniz haberleri, her şey netleşecek artık. Bak netlik bu hafta bazı şeyler, özellikle beklediğiniz şeyler netlik kazanacak arkadaşlar. Ne demek? Bir sonuçlar alacaksınız. Evet arkadaşlar, güzel bir hafta, bir sürü haberler dolu bir hafta. Maddiyat konusunda iyi bir hafta. E, ve bakalım özel hayatınıza dair sadece bak burada kartlar aziz ediyor ki aceleci kar kararlar vermemek çok fazla bazı konularda yüzleşmeyin doğru bir hafta değil. Bir şey konuşmak, tartışmak sevdiklerinizle bu hafta sizin hafta değil. Sabırlı düşünmek, analiz etmek en iyisi olacak. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden ricam beğeni, beğenin ve yorumlarınızı yazın. Hoşça kal.
Tamam, tamam, çocuğum.